Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyun ile karşınızdayım. Arkadaşlar back dört Blood açık beta olarak Steam üzerinden oynayabilirsiniz. on iki Ağustos'ta başladı açık beta. on altı Ağustos'a kadar devam edecek. Yani eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız, daha doğrusu bu videoda oyunu ilk defa görüyorsanız Steam üzerinden mutlaka, e, üç dört gün içerisinde indirip oynamaya çalışın. Çünkü oyun iki yüz elli T L arkadaşlar. iki yüz elli T L olacağı için bir daha büyük ihtimalle oynayamayacaksınız bu oyunu. E, ş-, ben de oynayamayacağım. Çünkü iki yüz elli T L vermek istemiyorum bu oyuna. E, aynı zamanda birazcık sistem isteyen bir oyun gerçekten. Yani, e, cidden zorluyor benim sistemi. Videodayken vesaire. E, video dışında bir sıkıntı olmuyor. yüz kırk dört F P S falan alıyorum fakat şu an videoda olduğum için seksen doksan F P S alıyorum. Ki aksiyonda vesaire büyük ihtimalle daha da düşecek. E, her neyse, e, şu sistem olayını bir geçelim. Arkadaşlar back dört Blood oyunu Left dört Dead'in yapımcılarından çıkan bir oyun. E, her şey aynı. Efendime söyleyeyim. E, işte bu, e, Left dört Dead'teki gibi takım arkadaşlarınızla dört kişisiniz. İşte bölüm bölüm, e, geçmeye çalışıyorsunuz. Sığınak bölgeye gitmeye çalışıyorsunuz. O güvenli kapıya dediğimiz olaya var ya, oraya yetişmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra işte özel zombiler var ya, ya, ya da parazitli. Oyunda zombi olarak geçmiyor ama parazitli olarak geçiyor. Ee, özel zo-, parazitler var. İşte aynı Left dört Dead'teki gibi işte Spitter var mesela, tükürüyor, canımız gidiyor. Ondan sonra ezici var. Charger gibi tuttuğumu eziyor, ebemizi kaydırıyor. Ondan sonra Hunter gibi bir şey var. E, etraftan etrafa zıplıyor. Ondan sonra tükürüyor vesaire. Öyle değişik bir şey yapmışlar bu oyunda. Silah sistemi çok iyi bu arada. Mesela buradan ne alalım? Şöyle M dört alalım. Buradan, e, dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Red Dot alıp vesaire. Bu şekilde. E, şu şekilde bir silah sistemi var. Oyunu önce size birazcık tanıtacağım. Ondan sonra bir maç gireceğiz. Ee, şöyle üç dört gün içerisinde bu oyunun videosunu bayağı bir çekmek istiyorum. Şöyle dört beş video yapmak istiyorum çünkü çok zevkli. Her gün oynuyorum. Ee, normalde on iki Ağustos'a çıktı bu oyun açık betası, fakat ben erken erişiminde de vardım oyunun. Erken erişiminde de oynuyordum. Yani altı Ağustos'ta başlamıştı erken erişimi, beş Ağustos'ta mı ne? Ben dokuz Ağustos'a kadar oynamıştım. Ondan sonra oyun kapandı ve on iki Ağustos'ta açıldı, her neyse. Şimdi oyunda enerji mantığı vesaire var. Animasyonları vesaire görüyorsunuz zaten. Ee, Başka ne anlatabilirim düşünüyorum. İşte zaten birazdan maç gireceğiz arkadaşlar. Şey yapacağız, e, göstereceğim. E, oyunda mesela kart şeyleri var arkadaşlar. Kart mantığı var. Şuradan bir magnum alalım. Mesela e, gösterdiğimde anlatmaya çalışacağım. Buradan bu şekilde anlatmak istemiyorum. Burası sizin eğitim alanınız. Bu şekilde buradan e, silahları deneyebilirsiniz vesaire. Şimdi oyun gireceğiz arkadaşlar. Tab diyorum. E, buradan oyna bölümünde görebilirsiniz zaten. Maç girerseniz versus oluyor arkadaşlar. E, Ananı dur başlatmayalım. E, maç şöyle arkadaşlar. E, şey gibi değil, Left four Dead gibi değil. İşte hani işte dört insan e, bölümü bitirmeye çalışıyor. Siz de onlara engel oluyorsunuz ya. Burada böyle bir şey yok. Burada daha çok hayatta kalma olayı var. Yani şöyle P U B G gibi kısıtlı bir alan var. Şöyle bir e, çok küçük bir alan var arkadaşlar. dört insan bir sürü silah falan topluyor. Bir süre var. Şöyle bir şey yapalım. Bir dakika, hızlı maç diyelim. <clears throat> Sefere katıl diyelim. Ee, oyun bulsun ben konuşurken. Büyük ihtimalle ben bulacak ama neyse. İşte o küçücük alanda bir sürü mü-, e, mühimmat falan alıyorsunuz. Sonra bir süre bitince oyun başlıyor. Ee, işte karşı tarafın oyuncuları zombiler, özel zombiler sizleri öldürmeye çalışıyor. En fazla dayanan oyunu kazanıyor. Yani işte atıyorum biz dört dakika dayandık. dört dakika boyunca, e, mücadele verdik. Öldük sonra. Sonra o zombi olanlar insan oluyor. Biz zombi oluyoruz. Biz onları öldürmeye çalışıyoruz. Atıyorum onlar üç dakika dayandı. Oyunu biz kazanmış oluyoruz. Bu arada gördüğünüz üzere ulan ya benim karakteri aldılar. Neyse ne alalım? Hareket hızı alalım. Okey. Şöyle bir özel deste var arkadaşlar. Özel destenizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ee, ben işte silahımı daha hızlı doldurabiliyorum. Ondan sonra canım daha hızlı doluyor. Ondan sonra Left dörtte biliyorsunuz ki sağ tıka basınca silahımızı geri itiyoruz ya. E, bunda da aynı mantık var fakat ben o silahla geri itme yerine, e, her geri itme tuşuna bastığımda bıçak verip, e, bıçak alıp eline zombi direkt öldürebiliyorum bu şekilde. Ondan sonra yaralı hayvan var. İşte ya-, yakın dövüş silahıyla vururken efendime söyleyeyim ne oluyor? Canım artıyor. İkinci seansta atıyorum öldüm. E, insanlar, e, beni, e, şöyle bir beş on dakika sonra geri bulup diriltebiliyorlar beni. Şöyle bir kitleyelim. İnsanlar daha fazla beklemesin. Şimdi kart seçiyoruz buradan.
Kart seçiyoruz buradan. Aynen, silah doldurma talimi. yüzde yirmi daha hızlı dolduracağım silahlarımı, şeyi, mermisini vesaire. Şimdi seçelim. Ee, acaba bunu alsam mı ya şu an? Yani yakın e, alalım. Alalım, tamam alalım. Ondan sonra e, ikinci şans alırım. Ne olur ne olmaz. Belki ölürüz. Yakın saldırı canımız olacak. Her vurduğumuzda canımız olacak. Bir de enerji alalım. Çünkü bu oyunda stamina çok önemli. Staminanız bittiğinde hiçbir şey yapamıyorsunuz gerçekten. Şimdik e, oyun bu şekilde başlıyor. Buraya gelip alışveriş yapıyorsunuz. Ama benim hiç param yok. Ve ben silah alamayacak mıyım? <clears throat> E I need gun. Ya başlatma be.
Let's go kick some ass.
Hayda. Benim hiçbir şeyim yok ki. Neyse ilerleyelim. Ee, bakır bulup şey yaparız.
Got this?
Ee, ne derler?
I hope.
Bakır bulup gelip buradan alırım. Mesela bak adam elli bakır buldu. Birader selamünaleyküm.
Hopefully something left in here.
Ha bak silah buldum, tamam. Ha, dur. Evet oyun kasıyor birazcık, yapacak bir şey yok. Pompalı lan bu. Ne lan bu, sniper mı? Vallahi ne olduğunu anlamadım, sniper herhalde ya. Böyle pompalı olamaz çünkü. Birader bakın ya, e, aha. Bu özel parazit arkadaşlar. Bakın. Pa ananı. Birader. Ne yapıyorsun ya? Pompalı bu bu arada herhalde ya. Anlamadım ki ben de. Oyun süper. Dediğim gibi indirmeye çalışın Steam'den vesaire.
Hey, you don't want to be all the way out there.
Hocam bana... Dur ya. Allah'ınız var mı lan? Bu arada oyunun grafiklerini en düşüğe alın. Bakın. Mutlaka en düşüğe alın. Çünkü arkadaşlar grafikler o kadar yüksek ki zombileri falan göremiyorsunuz. Böyle gölgeler, ışıklar, mışıklar böyle çok parlak oluyor, çok gerçekçi oluyor. Önünüzü iyi bir şekilde göremiyorsunuz falan fistan. Bu silah çözemedim ne silah olduğunu.
That's it, Dottie.
Bakın canım doluyor gördüğünüz üzere. Neymiş bu? Keskin nişancıymış, okey. E, ne derler? Yakında bir silahla vurunca arkadaşlar canım doluyor. Bakın bana bir vursun. Bak vurdum. Bak canım doldu. Gene canım doldu. Sol alttan görebilirsiniz.
I repeat.
Kameram bir şeyi kapatmıyor. Bu şekilde birazcık ölümsüz gibi bir şey olabiliyorsunuz ama tabii ki de staminanız var. Bakın stamina var. Stamina bitince bu zombilere vuramıyorsunuz. Ve canınız gidiyor haliyle.
Cover me.
Ben haritaları ezberledim neredeyse. Çoğu şeyi biliyorum ama e, bitti stamina. Bakın stamina bitince arkadaşlar şey yapamıyorsunuz. E, zombileri öldüremiyorsunuz. Hasar veremiyorsunuz yani. Orada ne var abi?
Want to close the ranks?
Ne var orada?
Damn it, where'd you guys go?
Aa, ne geldi? Her bölüm başında yirmi beş ile elli bakır kazan. İyiymiş. Bu şekilde şeyler de var arkadaşlar. Ben geçen de denk gelmiştim buna. İkinci kez denk gelmiş oldum. Ee, map içerisinde böyle şansla gizli yerlerde kart bulabiliyorsunuz. Babacım sen bir öl. Keskin nişancı da iyiymiş ha bu arada. İki, iki mermiyle öldürdüm yani.
You're in big trouble once I get the bullets back in this gun.
Resident Evil mantığı var oyunda. Ee, mesela özel parazitleri öyle şey gibi sıkmayın. Hayvan gibi sıkmayın. Böyle kıpkırmızı yerlere var arkadaşlar. O kıpkırmızı yerleri sıkarsanız eğer direkt ölüyorlar. Yani canları daha fazla gidiyor daha doğrusu. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şuradan bir zıplayalım. Oo, bizim özel. Bak tükürüyor bak. Tükürüp kaçabiliyor arkadaşlar bu. Hunter gibi dediğime bakma yani. Hunter gibi üzerimize atlamıyor. E, oradan oraya zıplıyor böyle duvardan duvara ama tükürüyor. Ya da, ya da yanımıza gelip e, sağ tıkla bize vurabiliyor. O şekilde. E ben benzetme olarak söyledim bu arada.
Oh yeah.
Birader ne yapıyorsunuz ya? Şimdi burada bir olaylar kopacak arkadaşlar. Ee, zombi sal salgını gelecek. Bu arada bakın bakır buldum. Bu bakırları e, işte oyun başlarken kullanacaksınız. Silah alacaksınız işte o dediğim yerden. O yüzden bakır buldunuz mu alın. Babacım. Al işte. Ya- yakınımdayken ölünce arkadaşlar, yani yakınımdayken ananı yeter artık ha.
Not me. It's definitely you.
Bak tükürüyor, gördünüz mü? Öldü. Yakınımdayken patladığı için beni geriye attı. Böyle bir özelliği var zombinin. Ulan elimdeki silah da güzel değil ki ya. Bu arada kuşlara dikkat etmemiz lazım. Kuşlar sürüyü çağırıyor. Çağırıyor. Çok kalın. Hocam bu ne ya?
Hey, you don't want to be all the way up there.
Sargı bezi saralım bir.
Patching myself up.
Bakır mı? Bakır değilmiş. Tabanca falan diyor. Ha, bakır buldum. Şimdi burada bir nana yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlatıyorum abi şunu. Şu dolacak. Şu yukarı çıkacak. Okey. Takımdan bağımsız hareket ettim. Bana kızabilirler ama heh. Oh be. Ulan ne güzel oldu bak bu silaha. Bu silah niye böyle sıkıyor lan? Oha, sekmeye bak. Sek. Beyler. Bu ne abi? İnsan mıyız? Birader. Birader abi bu ne lan? Silahı kontrol edemiyorum arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum size.
Babacım hayır. Ananız. Ulan ya. Tükürük bulaştı. Ha, özel zombi tükürdü bana.
Working, keep
Babacım bunlar nerede ya? Bak bak bak, diğer arkadaşa bak. Anasının nikahında affedersiniz ya yani. Moruk. Zombilerden item düşüyor bu arada. Ben öleceğim ki. Tek başımayım, öleceğim ben. Dur şöyle bir şey yapalım. Yorumlarda mutlaka şey yapın arkadaşlar. Oyunu beğendim falan. Yani oyunu beğenmedim. Yorum yapabilirsiniz. Ne oluyor? O, o arkadaş Allah'a emanet.
Good to anyone if I don't fix this.
Benim mermim bitti neredeyse. Ya şerefsiz, sen ölmedin mi ya? Tamam hadi gidelim. Ben gidiyorum birader. Umurumda değilsiniz yani. Şunu bir açalım. Ya kuşları korkuttu. Oğlum ne kadar mal bir takıma denk geldim. A K buldum. Çok mal bir takımdayım. Yürü lan. Oo, turuncu şey buldum bu arada.
Hey guys, a little help!
Dipçik de buldum. Sandıklardan arkadaşlar silahlarınızı özelleştirebilirsiniz veya mermi de çıkabilir. Heh. Ne yapalım? Tek e, yok abi. Berat Beretta değil mi? Teknem mi yapsak? Yok, teknen az vuruyor lan. Taramalı, taramalı.
Ugh, oh, this didn't go as planned.
Taramalı iyidir. Az vursun ama tarasın. Bu da dinamit arkadaşlar. Şöyle bakın. Dinamit mantığı var Left dört Dead gibi. Animasyon bok gibi ama olsun yani. Kan fışkırması vardı Left dört Dead gibi mesela. Burada o yok.
Something touched my leg!
Bu arada güvenli sığınağa geldik. Güvenli oda falan diyor gördüğünüz üzere. Abi A K'nin bile sekmesi daha iyi. Gördünüz mü? Bakın. O Scar ne öyle abi? Ne kontrol ediyorum? Oo, yüz bakır verdi oha. Süper bro. Süper süper. Let's go.
Come on! Well, no.
Hadi gelin lan buraya. Stamina önemli ya. Koşamıyorsunuz bir zamandan sonra.
They mean this.
Birader ne yapıyorsun ya? Hadi lan.
Videoyu kapatın bu arada. on altı dakika olmuş. Arkadaşlar bu şekilde oyun, e, daha böyle işte o versus modunu anlatacağım size. Versus modunu göstereceğim, daha doğrusu oynayacağım.
What in God's good name are you doing out there?
Anlatacağım diyorum ya. Rehber gibi bir şey olduk ama. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Oyun bu kadardı. Videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Açık beta'da oynama imkanına sahipken indirin, oynayın. Hoşça kalın.